Selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün size LoL ayarlarımı göstereceğim. Evet, öncelikle kameramı nasıl şöyle hareket ettirdiğimi soranlar çok oluyor. Kamerayı böyle hareket ettirebilmeniz için arkadaşlar bakın. Mouse'umuzun scroll tuşu var ya. Scroll tuşuna basıyoruz. Sonra mouse'umuzu nereye çevirirsek tam tersi yönüne gidiyor ekran, kamera açısı yani. Şimdi bunun için ayarlara gelin. Oyuna basın. Burada fare tuşuyla sürükleyerek kaydırma var ya, bu sizde kapalı olacak. Kapalıyken kendini çekerek değil de böyle itiyor haritayı böyle. Mesela bastım şu an, sağ tarafa çevirdim, sağ tarafa doğru itiyor böyle. Bu çok kötü, ben böyle oynayamıyorum mesela. Ama bunu açarsanız, mesela şu an scroll tuşuna bastım. Kilitlendi mesela ekranım şu an. Ben nereye çekersem tam tersini hareket ediyor kamera. Diğer türlü ben mesela savaşın ortasında böyle oynayamıyorum. Mesela imleci kameranın dışına geçirmem gerekiyor ya, ben böyle oynayamıyorum. Buna bir kere alışırsanız çok güzel. Bayağı kolaylık sağlıyor savaşlarda. Tek bir kötü yanı var. Mouse'ların scroll tuşu çabuk bozuluyor. Yani ben her yıl mouse değiştirmek zorunda kalıyorum ama benimkiler orta seviyeli mouse'lar oluyor. Sizinkilerin kalitesini bilemem yani. Şimdi hemen diğer ayarları da hızlı hızlı göstereyim. Kullanmak isteyen varsa kullansın. Görüntü kısmında grafiklerim böyle. Çevre kalitesini düşük yapıyorum. Efekt kalitesini yüksek yapıyorum ki skill'leri daha net görebileyim. Görebileceğim en net şekilde görebileyim daha doğrusu. Aşağıdaki ayarlarım tamamen kişisel. Burası size kalmış. Ben böyle kullanıyorum. Ses kısmı da tamamen kişiseldir. Size kalmış. Ben videoya göre ayarlıyorum burayı. Şimdi arayüze geldik. Arayüzde benim kullanıcı paneli boyutum bayağı küçüktür. Yani olabildiğince ekranı kaplamasın. Olabildiğince ekranımı çok göreyim yani. İmleç boyutu falan bunlar tamamen kişisel. Mini harita boyunda 94'tür. Olabildiğince en yüksek. Şimdi bu mini harita boyunu 100 yaparsam bazen yanlışlıkla savaşta haritaya tıklıyorum. Bak mesela tapa gidiyor şu an. Mesela adam burada ya diyelim. Ben adama tıklarken yanlışlıkla haritaya tıklıyorum. Kötü oluyor. O yüzden ben 92'de yetiyor bana. Yanlışlıkla tıklamıyorum da her şeyi görebileceğim kadar iyi oluyor. Diğer ayarlar da tamamen kişisel. Oyun kısmında böyle benim. Otomatik saldırıyı kesinlikle kapayın. Kule altında Morgana Q'su yersiniz. Yanlışlıkla adamı vurursunuz. Durduk yere ölürsünüz yani. Gerisi size kalmış. Son bir ayar olarak da sadece şampiyonlar hedefli özelliği açıp kapatabilirsin var ya, bu tiksiz oluyor. Ben bunu tikli kullanmayı sevmiyorum. ESC'nin altındaki tabun üstündeki konsol tuşu var ya. Bakın ona bastığınızda kırmızı oluyor imleç. Bu demek oluyor ki sadece şampiyonlara gidiyor mesela. Bu açıkken mesela şu an istesem de minyona vuramam. Bakın şimdi minyona vuruyorum. Gitmiyor. Yani misclick atma şansınız kalmıyor. Yani Hecarim'de yine çok işinize yaramaz ama diğer şampiyonlarda bayağı işinize yarıyor. Ben bu ayara alışık olduğum için benim parmağım hep mesela bu şeyin üzerinde olur. Kırmızı olur benim imlecim. Savaşırken çoğu zaman. Bunu da söylemiş olayım dedim. Benim ayarlarım bu kadardı. Merak ettiğiniz başka bir ayar varsa sorabilirsiniz. Yorumlar kısmından cevaplarım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.